En öndeki defansın kafasına atıyor, ayağına atıyor. Yani bir belli bölge ya, şu bölgeyi, şu bölgeye vuracağım dersin, oraya vurursun. Ya o bölgeye atamıyor ya. E şimdi o zaman sen kanat akını olsa bile o bölgeye atamıyorsan yahut da o iki tane ortadaki hakikaten fizikleri güçlü ki Nobre Fenerbahçe'de kaç iki sene izledik.
Abi hiç. Evet.
O adamın o şeylerinden istifade edin yani.
Evet sevgili Telegol yorumcuları, artık programı bitirme zamanının geldiği anlaşılıyor. Saat dörde on var.
Ortaya alıyor, kanat yok. Kanat alıyor, orta yok.
Saat dörde on var.
Yani.
Ee, çok teşekkür ederim Adnan. Yorumlarına teşekkür ediyorum sevgili Telegol yorumcuları. Ee, sevgili seyirciler, ilk yarıyı bitirdik. Kısa bir moladır belki de. E, Telegol e, kısa bir molaya girecek ama dediğimiz gibi Telegol bu belli olmaz. Belki önümüzdeki hafta yine yeni bir dosyayla karşınızda olabiliriz ama yeniden birlikte oluncaya kadar hepinize iyi geceler, iyi sabahlar diliyorum. Hoşça kalın.
otuz birin akşamı yapalım.